Arkadaşlar selam. <laughs> Bir dakika. Ha, bugün sizlerle beraber Toca Life'ı, eskiden Toca Life'ı çok şey yapmıştım. Evimi artık düzenledim. Ve en baştan tanıtmaya geçeceğim. Hiç konuyu fazla uzatmadan videomuza geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, yan taraftaki mix böyle hediye alma yerine girmemize gerek bile yok. Her şey paralı şu an. Şu dünyadaki her şey bende var. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim serimize başlamadan. Ev turu yaptıktan sonra ve karakterlerimizi yine tanıttıktan sonra artık bölümlerimize geçebiliriz. Part 1, Part 2, Part 3 diye geçebiliriz. İlk öncelikle bunların olması için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Yani birazcık da plake bende olsun ya. YouTuber'lar plake alır ama ben almıyorum. Neyse, sizin sayenizde olur inşallah. Hadi o zaman başlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, evimiz burada, hemen giriyoruz. Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyorum. Daha yeni video çekiyorum. Çünkü videolarımın hepsini sildim. Bazı kişiler görüntüledi. Neyse. Evimi değişik yaptım bu sefer. Arkadaşlar burası giriş. Mutfağı hiç kimse beğenmiyordu. O yüzden orayı değiştirdim ben. Neyse. Girişimiz böyle. İşte girelim 2 dakikalığına. Ay, bu kimin şapkası be, atayım. Heh, böyle. Giriyorsunuz, giriyorsunuz. Burada kedimiz var. Neyse. Karakterlerimizi tanıtalım. Elif Naz'ı alalım. Merhabalar, ben Elif Naz. Soyadım Aydın. Bir arasında da böyle yapmıştım. Yani Aydın istiyorum. Neyse. Soyadım Aydın. Burcum Akrep. Ben gidiyorum. Ece gelsin. Merhaba, benim ismim Ece. Soyadım Aydın. Tam tamına kaçta doğdum anne? Dur kaçtaydı? Bir dakika arkadaşlar, orayı ben seçeyim mi? Ya da orayı yapmayalım biz. İşte.
Burcum Kova. Eren gelsin. Merhaba. Benim ismim Eren. Soyadım Aydın. Burcum ise İkizler. Artık bölümlerimize başlayabiliriz. İlk öncelikle bölümlerimize başlamadan önce ilk öncelikle kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen, çünkü yani serileri emek olarak çekiyoruz. Neyse, ev turu yaptıktan sonra artık başlayalım bence. Burası giriş. Burada Poki'miz uyuyor. Poki.
Belinay belki çok güzel şey yapıyor.
Arkadaşlar, annemin sesini duyduğunuz gibi gerçek ismim Belinay. Bu arada Süleyman Berke kanalına abone olmayı unutmayın. O kardeşimin ismi yakında Belinay TV'de hoş geldin diyecekler. Neyse, o zaman başlayalım hadi ya. Şu ev turunu da yapalım, artık başlayalım bence. Burası söylediğim gibi giriş. Burası Poke'mizin yeri. Burası asansör. Burada şey var. Daha yeni öğrenmiştim. Şöyle dursa ne kadar güzel. <coughs> Burası da işte böyle. Gitmiyor ama. Bak gitmiyor. Neyse. Burası salonumuz. Bakın arkadaşlar, burası müzik odası yaptım. Çünkü orası mutfaktı ve sevmiyordunuz. Bazıları yani sevmiyordu. Ben de yani böyle dedim. Burayı da ağzımla yapacağım artık. Neyse. Burası salonumuz. Salonumuz çok geniştir. Burası ise banyo. Burası çocuk. Burası çöp kovamız. Zaten böyle bakımlar falan da var. Burası müzik odamız böyle. İkinci kata geçelim ailemizle birlikte. Ay bakın böyle mesela. Siz bakmayın neyse ki. Şöyle olur. Tamam. Uyumasın ya artık. Vallahi ödül mamasını yesin, bana ne. Şurada şöyle kalsın yer. Neyse, biz ikinci kata geçelim o zaman arkadaşlar. Arkadaşlar geldik. Burası havuzumuz. Burayı kapatalım ya. Niye açtık? Böyle arkadaşlar gece olunca çok güzel. Gece havuza girmek. Ya da burayı açıp burayı da açmak. Bence gündüz gibi çok güzel. Yani bunu seviyorum. Bu gerçek saati gösteriyor. Şu anda bakın gerçek saate bakıyorum. Yemin ki.
19-28. Burada da 19-28. Yani bunu çok sevdim. Her odayı taktım. Bakın mutfağa bile. Mesela kızımızın odasına bile, buraya bile, bizim odaya bile. Yani her tarafta kullanışlı. Neyse gündüz yapalım. <clears throat> Neyse burası işte havuzumuz. Burada çocuğumuz yatıyor böyle. Burada anne, baba filan. Neyse anne ve baba burada dursun. Burası mutfağımız arkadaşlar. Burası abur cubur dolabı. Niye diyorsanız çünkü yanda da böyle içecek filan var. Yani ben o öyle benzettim. Mutfakta bazı eksik şeyler var. Onları da yapacağım, merak etmeyin. Mesela şöyle dolu yapamam. Ne yapacağım artık? Şunu çöpe mi atsam? Başka bir şey mi yapsam? Bilmiyorum. Ama çok şey eksik. Neyse artık idare edeceğiz ya da yeni eve taşınacağız, bilmiyorum. Siz ona yorumlarda karar verin ne olur. Çünkü şey yani yeni bir eve mi taşınsak yoksa boş verip böyle sadece mi hazır yemek mi yesek, yorumlara yazın lütfen. Burası çocuk odamız. Evet, şu taraf boş kaldı, boş verin. Bu tarafta altını var. Yani bu yaşta altın almış. Burada işte biberonları, elbiseleri, bu da bu. Neyse arkadaşlar. Burası da öğretim sınıf gibi. Burası da anne yani ebeveyn odası. Böyle bu tabloyu çok sevdim. Aldım hemen. Böyle. Ev turumuz bitti arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun diyorum. Çünkü bölüme hemencik geçmek istemiyorum. Şu anda yoğunum birazcık. Yani kaydedeceğim. Yorumlara bakayım ki öncelikle. Yeni eve taşın diyorsanız yani taşınacağım, başka bir şey olmayacak. Bilmiyorum. Siz yorumlara yazın lütfen ve söylediğim gibi ilk baştan orta videoda, sonrasında da en sonda söylediğim gibi kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Görüşürüz.